BUTGEM Eğitim Vakfı Burak Hamza Çebi. Bugün sizlerle yüksekte çalışma eğitiminde e, hareketli iskele ile boyama işlemini gerçekleştireceğiz.
BUTGEM Sanal Gerçeklik Eğitimi uygulamasına hoş geldiniz. Kişisel koruyucu donanım sahnesine hoş geldiniz. Gerekli kişisel koruyucu donanımlarınızı alınız. İş ayakkabınızı alınız. İş elbisenizi alınız. Fosforlu yeleğinizi alınız. Emniyet kemerinizi alınız. Çift lanyardlı halatınızı alınız. Baretinizi alınız. Maskenizi alınız. İş eldivenlerinizi alınız. Tebrikler. Kişisel koruyucu donanım sahnesini tamamladınız. Malzeme hazırlama sahnesine hoş geldiniz. Sahada kullanılacak malzemeleri alınız. Boyayı alınız. Fırçayı alınız. Ruloyu alınız. Tebrikler. Malzeme hazırlama sahnesini tamamladınız. Hareketli iskelede boyama işlemi sahnesine hoş geldiniz. Kötü hava koşullarında çalışmak tehlikelidir. Bu hava şartlarında çalışmak uygun mudur? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. İşin tanımı, çalışandan hareketli iskeleyi kurması, gerekli kontrolleri yaptıktan sonra hareketli iskeleyi kullanarak boya tamir işini yapması istenir. İş sırasında mesleki yeterlilik istemeyen basit ama önemli riskleri düzeltmesi, mesleki yeterlilik isteyen işlerle ilgili dört düzenlemesi beklenir. Lütfen hareketli iskelelerde boya tamir çalışmalarında, yüksekte çalışma İ S G kontrol formunu doldurunuz. Lütfen hareketli iskeleyi kullanmadan önce, hareketli iskele periyodik kontrol formunu doldurunuz.
Hareketli iskeleye çıkmadan önce uygun seviyeye getiriniz. Hareketli iskeleye çıkmadan önce uygun seviyeye getiriniz. Gözcüyü kontrol ediniz. Hareketli iskeleye çıkmadan önce sabitleyici ayaklarını takıp sabitleyiniz. Malzemeleri hareketli iskeleye çıkarmadan önce kimyasal malzemelerin güvenlik bilgi formunu okudunuz mu? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. Malzemeleri hareketli iskeleye çıkarmadan önce ağırlıkları kontrol ediniz. Kullanacağın malzemeleri nasıl yukarıya çıkaracaksın? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. İskeleye geçebilirsiniz. Platforma geldikten sonra kendinizi yaşam hattına, emniyet kemeri ve çift lanyard ile bağlayınız. Korkuluğu eksik kısımlar var, ne yapmalısınız? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. Boya yapmaya başlayabilirsiniz. İşlem tamamlandı, aşağıya inebilirsiniz. Kullandığın malzemeleri nasıl aşağıya indirmelisin? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. Aşağıdaki arkadaşın senden sigara paketini istiyor, ne yapmalısın? Can güvenliğinizi riske atmayacak bir tercihte bulundunuz, tebrikler. Merdivenlerden inebilirsiniz. İş izin formunu okuyup, imzaladıktan sonra amirinize döf ile birlikte teslim ediniz. Tebrikler, hareketli iskelede boyama işlemi sahnesini başarıyla tamamladınız.